Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be.
Tamam.
Arası toplandı, şu oldu, bu Sırayla efendim, sırayla bakın arkadan dolaşıyorum. Bana sorabilirsiniz.
Bu Aşıklar Kafesi'nde var.
Geçiyor efendim.
Kolay gelsin.
Ben sana hafif. Yok yok şey yani yolda düşmüş oluyorum.
Gel.
Bana sor, kokarken sofralar yaşlandırıyor seni aynalar.
Bir şeyler söylüyor.
Bilmiyorum. Belki de değildir.
Artık denize atlayacağım.
Yasin Bey Americano. Rümeysa Hanım Americano.
Yerine hiç beni koyup sarhoş oldun mu sen?
O zaman şu tarafta çekelim.
Hmm.
Yoksa giderken bir aşağı.